Louis Pasteur, yirmi yedi Aralık bin sekiz yüz yirmi ikide doğmuş, yirmi sekiz Eylül bin sekiz yüz doksan beşte vefat etmiştir. Fransız mikrobiyolog ve kimyagerdir. bin sekiz yüz kırk altıda École Normale Supérieure'un Fen Fakültesini bitirdi. bin sekiz yüz kırk yedide ise fizik ve kimya alanında doktora derecesini yaptı. Pierre Paul Émile Roux ile birlikte bir aşı yöntemi geliştirdi. Pasteur aşısının kuduz hastalığı üzerine etkisini araştırmak için on bir köpek ile bir deney yaptı. dokuz Temmuz bin sekiz yüz seksen beş tarihinde kuduz bir köpek tarafından ısırılmış dokuz yaşındaki Joseph Meister'e kuduz aşısını uyguladı. Tıbbi doktor olmadığı için aşıyı yapmadan önce alanında uzman birkaç kişiye danıştı. Aşıdan sonra çocuğun durumu iyiye gidip üç ay sonra ise tamamen iyileşince Pasteur kahraman ilan edildi. Kuduz aşısının yanında mayalanma olayından ve bulaşıcı hastalıklardan mikroorganizmaların sorumlu olduğunu ispatladı. Bu sayede şarap, bira, süt, meyve suyu gibi mayalanabilir sıvıların uzun süre bozulmadan saklanabilmelerini sağlayan pastörizasyon yönteminin gelişmesini sağladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size İbn Sina'yı anlatacağım. İbn Sina, İslam'ın altın çağının en önemli doktorlarından, astronomlarından, düşünürlerinden ve yazarlarından biri olarak kabul edilen Fars, polimat ve polimerik erken tıbbın babasıdır. Buhara yakınlarındaki Özbekistan'ın Efşene köyünde dokuz yüz seksen yılında dünyaya gelmiş ve İran'ın Hamedan şehrinde bin otuz yedi yılında ölmüştür. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda iki yüze yakın kitap yazmıştır. Batılılarca modern orta çağın biliminin kurucusu, hekimlerin önderi olarak bilinir ve Büyük Üstad ismiyle tanınır. İbn Sina'yı temsil eden şey tıptır. Tıbbın babası olarak tanınır. Tıp alanında ilk defa narkozu icat etmiştir ve böbreklerde taş oluşabileceği ve nasıl çözümlendiğini bulmuştur. Bir sonraki bilim insanında görüşmek üzere.